And then we will arrive to Marão Tunnel. Town.
Evet Aybüke, bize biraz anlat nereye geldik. <laughs> Hazırlıksız yakalandım.
Evet.
Neredeyiz?
Vila Real'deyiz.
Neresi burası?
Burası bir tane kilise bahçesindeyiz.
Hayır yani Vila Real neresi?
Ha.
Senin Erasmus yaptığın yer.
Yaptığım yer, evet.
İlk geldiğin yer Portekiz'de.
Evet. Ben burada yaptım Erasmus.
Evet. Buranın katedraline geldik şimdi. Burada Avrupa'nın en büyük, Avrupa'nın en büyük orgu varmış.
Katedralcik.
Onu göreceğiz. Yani sen Avrupa'da kaç tane katedral var? Gel en büyüğünü buraya kaptır.
Evet. Aa, güzel ama dışına baksana.
Aa, evet. Düğünü burada yapıyoruz Aybüke. <laughs>
The nuns place, you know? Like it has a connection to the nuns.
Yeah. Burada kahvaltı yapacağız.
I'll see.
Böyle tuzlu etli bir şey ve yine nata yiyorum kahvaltıda. Bu da natanın tuzlu versiyonu, resmen aynı hamur.
Bu Camino de Santiago buradan da geçiyormuş. Vila Real'den de geçiyormuş. Burada da şeyi var. Böyle gidiyorsun. <laughs> Yolun haritası da burada. İzciler kampa gitmek için kurabiye satıyorlar. Para toplayıp kampa gidiyorlarmış. Çok tatlılar. Aldım bir kurabiye. Bunlar şehrin eski duvarlarıymış. Şehri koruyormuş. River what?
Corgo.
Korgu.
Corgo.
Korgo.
Hiking.
Şuradan nehir geçiyormuş. Corgo Nehri. Sesini duyuyoruz ama kendini göremiyoruz.
Aybüke bundan korktu. Müzeye geldik.
Our school.
Vila Real'in müzesiymiş. Aa, bunu lise öğrencileri mi yapmış? High school students.
Yeah, from that one that you saw.
Aa, from the one we saw.
The tenth to twelfth grade.
Orada vardı ya. Kız liseye gittim burada dedi ya.
Nerede var? Ha, o
That I studied,
Orada o
lisedeki.
yeah.
lisedekiler.
O lisedekiler yapmış.
The ten, yeah.
Hadi gidelim. So everything in here is from high school.
Yeah.
Aa, buradaki her şeyi.
That's really, but only that one or like
Everything that you know, everything? Like, no, only that one.
every high school or only that high school?
Aa, hepsi lise öğrencilerinin yaptığı eserlermiş. Lisenin müzesi var, ne güzel.
Evet.
Lisenin müzesi resmen burası.
Aynen aynen. It's really pretty.
The carnival, uh, like, uh, I don't know, desfile. I don't know what to say in English. They do a costume and then they are going to model in the, yeah, in Vila, yeah.
Yes, I know. We, I was here last year, yes. Every, but all adults, they're doing like costume.
It's the professors, they all move.
Aa, kanka yeşil olanları bir tek yapı dokunabiliyor musun? Kırmızı olanları dokunamıyor musun?
Aa, tamam.
What should we write?
Buraya yazacakmışız şey.
I want with pink.
Mengen'den selamlar. En yaşlılar Mengen'den çıkıyor. <laughs> Az önce Aybüke Mengen'li olduğunu inkar etti aşkolar. Bu unutulmasın, bu kayıtlara geçsin. Bir daha Mengen'e alınmayacaksın Aybüke.
Hayır, öyle bir şey yok. Bir viral olursam ve bu video <laughs> tutarsa öyle gerçekten ben geri almazlar.
<laughs>
Ne yazacağız?
Hmm, ne yazacağız? Türkiye'li bir şey yapacağım.
E Türkçe yazsaydın.
Anlasınlar ama.
Loves from ha Turkey. Türkiye yaz, Türkiye yazma.
Tamam.
Ben ne yazayım? Filiz ve Aybüke buradaydı.
Aynen.
Türkçe yazacağım ki.
A, Türkçe mi?
I wrote şey, e, Türkiye'm yazayım mı?
<laughs> Ölürüm şey. Ne yazıyordu senin biyonda? Türkiye mi yazıyordu sadece?
Türkiye.
<laughs> Tamam, Türkiye mi yaz o zaman. Bir de bayrak çiz kırmızıyla. Bir Türk bayrağı
Başka bir şey.
The name of this exposition.
çizelim ya. Dışına çıkınca gelen bu şeylik yapacağım.
Ay kanka yapacağım. She's wearing a Turkey.
Milliyetçilik. Yurt dışına çıkınca bir milliyetçi oluyorum. Türkiye'ye dönünce de gidiyor milliyetçilik.
Kanka yaşayınca öyle oluyor.
<laughs> Aynen. Almancıların Türkiye'yi sevmesi gibi oluyor bizim buradaki milliyetçilik. Şimdi bak çok iyi anlıyorum Almancıları. Okey. Ölürüm Türkiye.
Kanka arkası çok güzel çıkıyor. Fotoğraf çekeyim mi?
Ay hadi fotoğraf çek beni. Bu kısımda ama normal şeyler var. Lise öğrencilerin şeyleri yok. Aşko.
Bak bak burası işte etrafındaki şehirler falan.
You, you would start the process of doing wine. My grandparents, great grandparents, they would do wine.
Nice.
And this is for what? Do you know this place?
Ah, to smash the grapes?
Yeah, exactly. They would come here with their feet and they would do, they play games, they back then, you know, and they would drink too and be drunk
Yeah.
Sing, drink, eat,
and sing and
Burada üzüm eziyorlarmış şarap yapmak için eskiden.
and that thing.
Eski şarap fıçıları. Şurada da şişeler var.
and this is really old wine. I wouldn't give it to you <laughs> because it's uh, but it's yeah, yeah, yeah.
Ah, there are wine inside.
But it's really old, like it's fucked up. It's too yeah, yeah, yeah.
Really?
They used to do wine in there.
That's what you were explaining.
Aybüke portakal getirdi.
Portakal in Portuguese.
Yes. Limon otu.
Não, não.
Çok güzel kokuyor.
Já não estou aqui a ping, ping,
Çok güzel kokuyor.
Agora está lá. Agora que é, mas só
É outro?
What is this?
salada.
What you call this?
Aa, nane gibi kokuyor ama
Essa é boa para as bebidas.
Aynen nane gibi
nane değil.
Mas tem um ainda melhor. Tem mesmo aquele cheiro de apimentado.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Também tem orégãos, também tem para ali orégãos.
Somos seis. Sim. Pode ser ali. Está com está à vontade.
Is it morcilla?
No.
No.
Similar without rice.
It's similar. Yeah.
With blood.
With blood. The black one, yeah.
Let's try. Ne yiyoruz aşko? Ne bu şimdi?
Is this posta?
Hı hı.
Posta.
Türkçesi yok. Bu kadar.
Türkçesini bilmiyorum. İneğin bir et, bir tarafının eti, bir bölgesi ama çok güzel bir et.
Bir bölgesi.
Antrikot gibi ama şöyle bir şey var. Buradaki en ünlü yemeklerden biri bu. Çünkü bu yöreye ait bir yemek.
Hmm.
Sadece eti pişirmiyorlar ama pişirme teknikleri de değişik.
Só batatas fritas para mim.
Hmm.
Genelde az pişmiş olarak servis ediliyor ve
E a salada também.
Az pişmiş mi?
evet, hep az pişmiş. Kanka zaten et az pişmiş olur.
Çiğ et yiyeceğim. Bak bak bak.
Çok pişmiş et değil yani.
Ben çok pişmiş seviyorum.
Yahni.
<laughs> Buraları hep şarap bağı, üzüm bağı. <laughs> Buraları hep üzüm bağı.
Yeah.
Değil mi?
You remember that big uh, the end of the movie, right?
Hızlı ve Öfkeli çekilmiş burada.
Or no?
Huh? No, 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 the middle, the middle of
What scene?
Uh, no, it's not. It's yeah, the last Fast and Furious, but
Of cities uh, from Turkey because of football clubs, <laughs> and most all around the world because of football clubs, uh, like Antalya.
yeah.
Yeah.
Uh, they I don't enjoy that much the football club, but I think it's really touristic.
Yeah,
Yeah.
It's really nice as well.
we have been there.
So, uh, welcome to our state. I'm going to do just a small presentation outside, and we are going to visit one warehouse in just a minute. Somewhere we let just the bottles, the wine age in the bottles. And here on the outside we have a stone that we call xisto. Translation is shale. It's a traditional stone that we can find all over our region, and we use it on the outside.
No,
Aqui estamos completamente à vontade.
You can see the temperature inside is completely different. Also, part of the warehouse is covered underground, so that
Inside. Hmm? Hey, What did she say? Good for you. Yeah, it's my grandmother and my grandfather. For you to know.
Diyorsun, evet.
Şuna hiçbir fikrim yok. Ne diyor?
Aa, kilise gibi duruyor aşko sanki.
Access to worship only, tourist visit not allowed.
Aa.
Ne saçma ya.
İyi, church'e de giremesin turistler. Geri dönelim evimize. Şu an nereye gidiyoruz?
İşte Crystal, Palacio de Cristal, Kristal Saray'a gidiyoruz.
Bugün son günüm. Yarın gidiyorum Türkiye'ye. Üç haftalık maceram bitiyor. Ve hava kötü.
Evet ama bir tek bugün kötüydü.
Ama evet, evet şükrediyorum yani.
Diğerleri iyiydi.
Diğer günler çok güzeldi hava.
Aynen. Bugün de sahile gideceğiz. Açık olsaydı işte gün batımını izlerdik. Bugün kesin göremeyeceğiz kanka hiçbir şey.
Evet, açılmayacak gibi bu hava. Bu müzeye gelecektik. Böyle değişik bir müze. Sold out'muş bugün. Ne kadarmış ücret?
Bilmem.
Böyle yerler pahalı olabiliyor. Kitapçıya giriş sırası mı? Yok artık. Bir rivayete göre burada bir kütüphanede Harry Potter'dan esinlenmiş J K Rowling. Ama yalan diyorlar. J K Rowling de açıkladı bunu değil mi? Yalan diye. E, giriş beş euroymuş. Girmeyeceğim, kapıdan bakacağım bir. Bir de saatliymiş. Böyle. Bir olayı yok yani.
sekiz euro beş de değil.
Ay sekiz miymiş?
Aynen. Buradan alıyoruz.
Yani kitapçıya girmeye niye sekiz euro vereyim?
Çok mantıklı bir ad, advertisement gibi bir şey kanka. Önceden burada buraya kimse gelmiyordu. Öyle de, öyle bir açıklama çıktıktan sonra insanlar merak edip geliyor.
Tabii canım. Öyle. Normal bir kitapçı.
Şuranın gel şuradan gidelim.
Yalan çıkarıp insanları çekmiş.
Tower'a gitmeyeceğiz mi? Gel şuradan da gidelim.
Tower'a gideceğiz. Buradan mı gidelim?
Ee, şu, şu aşağısı kanka Barlar Sokağı diye geçiyor. Yan yana zaten burada da öyle. Club'lar falan da var aşağıdan.
Hmm.
Partilemek için genelde. Zaten cumartesi günleri buradan e, bu sokakta mesela geçilmiyor. O kadar çok insan oluyor ki yürüyemiyorsun kalabalıktan.
Aa. Kule çok ünlüymüş Porto'da. En yüksek kulesi miydi Aybüke burası Porto'nun? Ben Çamlı, Çamlıca Kulesi gibi bir şey de gördüm.
O ne demek ya?
İstanbul'da var ya anten gibi kocaman. <laughs> Ona benzeyen bir kule de var burada. Anten gibi.
Bilemem.
Bize patanişkayı anlatıyor.
Kanka öncelikle bu rissóis. Yani şey senin yediğin, aynen bunun içinde et var.
Yediğimden.
Bu vegan olan bizim mücverin aynısı gibi bir şey. Ee, bu da patanişka galiba. O da şeyden yapılıyor, bacalhau'dan yapılıyor. İçine sebze falan koyuyorlar, un, yumurta koyuyorlar.
Ya.
Sonra onları e, atıyorlar, e, sıcak kızartıyorlar.
Güzel.
Bu da rabanada. O da şey kanka, normalde Christmas yemeği bu. Christmas'te hep bütün sofralarda bu oluyor.
Aa.
Bu da ekmek, e, üstüne şeker döküyorlar. Yumurtalı ekmek gibi düşün bize.
Şey.
Onun üstüne şeker döküyorlar ama sütlü falan yapıyorlar kanka. Çok güzel oluyor tadı. Ve e, şey döküyorlar üstüne, cinnamon. Tarçın.
French toast gibi geldi.
Aynen French toast gibi ama e, daha hafif oluyor. Yani eskiden böyle.
Aa, ekmek arası veriyorlar onları iki euroya.
Aynen.
Ay aç olsam yerdim. Hiç aç değilim şu an.
Ben de. Ama çok iyi oldu.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Bak karşıda da şey var. Ay özür dilerim.
Ay pardon. Önemli değil aşkım.
Ee, e, pastel de nata bir de şey var. Bacalhau. İçinde de keju yani.
Ha.
Onların serra. Aa, o peynirden aldın mı?
Hangi?
Küçük bir tanesinden alsaydın.
Hangi?
Şu sera peyniri oluyor ya, bura- dünyanın en iyi peynirleri arasından aynen olan ama küçüğü uygunu da var onların.
Ha, senin getirdiğin. Almadım aşkım. Aynen, senin aldığın bayağı yirmi euro falandı.
Aynen benim aldığım yirmi euro.
Küçüğünden alabilirim belki.
Kanka burada da var mantı.
Aa evet. Alsam mı? Çantamda kötü olur mu? Dur yarın kaçta açın?
Sıcak
Sardinya'sı, Sardinya mı? Sardinya'sı meşhur.
Sardinya aynen.
Ee, şimdi onun bir müze gibi dükkanı varmış. Ona geldik. Şurası değil mi? Adı da Fantastikli falan bir şey.
Aynen. Fantastico de Sardinia Portuguese.
Mundo Fantastico. Fantastik dünyası Sardinya'nın.
Aynen. Portu Portuguese.
Evet, Portekiz Sardinya'sı.
Çarpı.
Merhaba.
Turist olarak mı geldin?
Evet.
<laughs> Siz burada mı yaşıyorsunuz?
<laughs>
Ben burada yaşıyorum.
Aa, vay be.
Evet, burada çalışıyorum.
Biz Erasmus'a geldik şimdi, arkadaşlarım içerideler, öğretmenimle.
Ay ne güzel. E, lise olarak.
Lise mi?
Evet.
Aa, çok güzel lisede gelmek.
Güzel. Hangi şehir? Samsun. Burada yıllara göre e, sardunyalar var. Mesela senin yılındaki sardunyan hakkında bir şey söylüyor. Gel.
Aa, doksan sekiz yılına bakacağız. Hmm, doksan sekiz yılı.
Önemli kimler doğmuş e, onu söylüyor. Jose Saramago e, Nobel Prize almış Literature'da.
Writer. yüz yıl önce Enzo Ferrari doğmuş.
Önce Ferrari doğmuş.
Hepsinde aynı mı yazıyor?
Benimkiydi.
Evet, doksan sekizde hep o yazıyor.
Yok herkes ya doksan sekizde önemli olan şey. Benimki de doksan yedide de Harry Potter ilk e, kitabını yayınlamış.
doksan yedi. Aa, güzel bir yıl.
Portekiz'deki bütün şehirler var. Cascais, Lizbon'a yakın deniz şehri.
Duymuştum orada.
Braga şeyiyle ünlü. Böyle bir church var. Ee, oraya hep böyle e, gidilecek çok uzun bir yol var ve çok tepede bu e, kilise.
Hmm.
Oraya çıkıyorsun. Etrafında çok güzel park var. Baya güzel. Bir sonrakinde de oraya gideriz. O bir dur. Buraya da gitmiştim. Burası en çok beğendiğim şeyler arasında. Böyle bir kale var. E, kalenin içinde gösteriler yapıyorlar. Her e, köşede bir tiyatro gösterisi gibi insanlar sokakta gösteri yapıyordu. Benim gittiğim aynen Orta Çağ gösterisi gibiydi.
Orta çağ gösterileri mi? Ay çok iyi, çok severim.
Ok atabiliyorsun orada. Ee, ondan sonra yani bu e, kalenin içinde böyle ok atılacak yerler falan falan var. Çok güzel.
Ya hak diye.
Aveiro, buraya da gitmiştim. Ee, evet burayı çok seviyorum.
Sen burayı çok sevmiştin diye hatırlıyorum.
Portekiz'in en güzel şehirlerinden biri bence. Rengarenk evler var denizin yanında. Ee, ortasında Venice gibi böyle e, bir nehir var. E, zaten Portekiz'in ne, e, Venice'i deniliyor Aveiro için.
Aa, Eskişehir ya.
Aynen Eskişehir gibi, aynı Eskişehir gibi böyle köprüler var.
<laughs>
Ee, içinde tur da atabiliyorsun Venice'deki gibi. Bir bota binip orada tur eşliğinde, e, rehber eşliğinde tur yapabiliyorsun.
Hmm.
Porto zaten bulunduğumuz şehir.
E bunu alsam ben açıp yemeye kıyamam ki. Bilmiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Türkçe duyunca bir...
Öyle oluyor evet.
Biz de Samsun'dan geldik. Evet,
Arkadaşınızı gördük dışarıda.
güzel mi, beğendiniz mi Porto?
Evet, ben siz burada yaşamıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ben burada yaşıyorum.
Gezme. Aa,
Ben de ziyarete geldim onu.
İyi eğlenceler size de.
Size de. Sintra.
Sintra. Filiz buraya gitti. Portekiz'de iki tane önemli ada var. Birisi Azores, birisi diğeri de Madeira. Madeira daha turistik ve büyük bir ada. Azores'in içinde dokuz tane ada var galiba. Azores bütün adaların ismi ve her adanın bir ismi var işte.
Ha.
San Miguel bilmem ne bilmem ne gibi.
Madeira'da bu şeyin doğduğu yer miydi? Cristiano Ronaldo'nun değil mi?
Evet, Ronaldo'nun doğduğu ve büyüdüğü yer. Ailesi de galiba orada yaşıyor. Çok güzel bir şehir olduğunu duydum. Çok güzel bir ada.
O, orada kocaman yeri mi vardı?
Aynen, bir heykeli var kendisine ait.
Bir evi var bir de kocaman diye biliyorum sanki.
Olabilir. Coimbra, üniversite şehri Portekiz'in.
Aynen bizim hocalar gidiyor oraya.
Evet, e, buradaki bütün öğrenciler zaten önünde de öğrenci resimleri var.
Portekiz'in Oxford'u.
Portekiz'in Oxford, evet olabilir.
Farklı mı hepsinin çeşidi? Burada neler var?
Aynen, burada da şey var kanka, ahtapot var. Bu da lulaş kanka, küçük ahtapot. Diğerleri sardin galiba. Sardin, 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 sardin. Kabu, kabalu. E, bu da bir tane balık, böyle büyük oluyor.
Hmm.
Dorada. Bu da uygun, Portekiz'in en uygun balıklarından birisi.
Where are you from, by the way?
Turkey.
Welcome. So I'm going to give you this one for you. It's in English, okay? I don't have in Turkish, but I think it's easier for you.
<laughs> Thanks.
Okay?
Thank you.
Fiyatları çekelim. Fiyatları görün.
Değmez dedim, almıyorum. Markette bir iki euro bunlar. Ha bunlar ne?
Bunlar da
Portekiz altının.
bana düğünde bundan takacak.
Aynen. Güzel yer ama. İşte turist avlamak için. <laughs> Gerçekten her gün yedim. Çok mutluyum.
Evet.
Her gün nata yiyorum.
Bayağıdır yemiyordum ben de.
Ama en güzeli sanırım Sintra'da yediğim. En pahalısı da oydu, iki euroydu. <laughs> Bu bir otuz mesela.
Güzel bak Ronaldo.
Aa. <laughs>
Burada yiyeceğiz dedim. Sonra anladı o aramızda konuştuğumuzu. Kanka cinnamon koymuyor mu?
Aa.
İçi sütlaç gibi değil mi?
Hı hı.
Hani sütlaç gibi ama
Bir de bu duvarda fotom olsun dedik. Oraya gidiyoruz. <laughs> Buraya file çekmişler.
daha önceden yoktu o. Sonradan yaptılar. Taşlar düşmeye başlayınca file çektiler.
Aa evet, beyazla şey yapmışlar. Tamamlamışlar oraları. Kristal Saray Parkı'na geldik. Kristal Saray da bu sanırım ama içi şeymiş bunun. Gösteri merkezi gibi bir yer.
Tavuklar, horozlar var Pasova'da da. Ben küçükken horoz saldırmıştı, ondan korkuyorum.
Horozdan ben de korkuyorum. Tavuktan da korkuyorum ben. Bizim de deli bir horozumuz vardı. Çıkınca saldırıyordu. Şu çok komik koşuyor. Koş hadi. Salak. Horozu, horozu taciz ediyor resmen. Horozun peşinden koşuyor. İzciler geliyor. Portekiz'in izcileri de meşhur sanırım. Aa bak şurada da mezuniyet çekimi var herhalde aşko.
Evet. Onlar hep böyle geziyorlar bir hafta boyunca.
Akademik haftaları oluyormuş. Bir hafta böyle eğlence, parti.
Aynen. Aslında son sene hep böyle geziyorlar ya her yerde. Kız nasıl bir kuyruk?
Evet.
Aa. Amca ne veriyor ki öyle ya? Selam da verdi amca.
<laughs> Burada da hokey turnuvası varmış, Avrupa Şampiyonası.
Ne şey var. Hadi izlemeye gidelim.
Evet. Tavus kuşlarına bak bir sürü.
Bunlar saldırır mı kız?
Yok sanmıyorum.
Ne diyorlar? Şu amca ne çok yem verdi. Ne veriyor ki?
Bisküvi. Kız bisküvi sizin neyinize? Ot yiyin.
Seviyorlar demek ki.
Bak <laughs> adamı nasıl takip ediyorlar.
Hmm, kaçıyor bizden.
Rahatsız ettik.
Aa bak bacaklarında numaraları var.
Evet.
Ay ayağı nasıl kız onun öyle? Tavuk gibi. Tuhaf ama rengi. Ay nasıl büyük ayağın senin? Kaç mı?
<laughs> Rahatsız ettik, affet ya. Tüh.
Bir şey de yapmadık ha. Abart. Drama queen.
Çamlıca Kulesi diye bahsettiğim bu işte.
Biz de dün işte şu yoldan, dün değil, iki gün önce şu yoldan geçtik Gaia'ya giderken kanka.
Hmm.
Şur- şurada zaten yukarı falan çıktık.
Şu manastırın dibindeydik.
Bak şu kuleden yürüyerek geldik.
Aa, ne kadar uzakta kalmış.
Hadi gidelim.
O tarafta da birkaç şeyler. Ha, buraya mı? Yok.
Çocuklar çıktı.
Aynen. Bu tarafta da birkaç tane bahçe var. Haritada görünüyor.
Gel gidelim.
Küçücük kule. Haritada kule yazıyor. Büyük bir şey bekledim. <laughs> Küçücük. Bizim ağacınki gibi değiller ama bizim bayağı büyük oluyor.
Hmm.
Sen hiç denk geldin mi bizim ağaçta dut?
Hatırlamadım.
Şunlar topluyor da onlardan gördüm.
Hmm. Ben dutu bile görmedim.
Çok seviyorum ya dalından meyve yemeyi.
Hmm.
Çok seviyorum. Burası okyanus. Atlantik Okyanusu.
Burada da sörf yapıyorlar.
You can take also pictures from the.
Böylece Porto vlogumun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.